Hi burası Şerafettin. Welcome to my duyuru videos dermişim. Tabii ki de arkadaşlar, ben Ali. Bugün çok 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 önemli bir duyuru yapacağım. Şerafettin video atamayacak telefonundan pazartesi ve cuma. Ama bir ayarlarsa artık bilgisayardan video çekmeyi düşünüyor. Haftada 2 veya 3 kez. Artık bilmiyorum onu. Öyle yapmayı düşünüyor. Minecraft'tan sadece. Olursa bazen de şey olur. Yani Minecraft çekecek. Hep de Minecraft modları çekecek. Yani bazen CS falan çeker. Bilmiyorum artık, onlar çeker. Çok üzgünüz. Çok özür dileriz. Ben bu haberi duyunca şok oldum. Yani çok özür dileriz. Ama benden cuma gününe kadar ve yaklaşık 30 video gelir. Veya 25 video. Allah hiç şüpheniz olmasın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.